Merhabalar, ben Bilgehan. Bilge ile Yaşam Yolculuğu Amerika'dan Anadolu'ya kanalıma hoş geldin. Bugün birçoğumuzun farkında olmadan yaptığımız ama aslında hayatımızda birçok rahatsızlığın, hastalığın, benim misafir dediklerimin sebebi olan bir şey konuşacağız. Nedir bu? Kendin olamamak. Bir nevi özellikle gençleri de dikkate alırsak günümüzün bir büyük bunalımı, buhranı veya pandemisi diyebilir miyiz? Şifa çalışırken aslında ilk başlangıç noktası insanlara neden bu tıkanıklıkları yaşadığımızı göstermektir. Bunu yaşarız çünkü kendi alanımızda maalesef tamamen akışa izin vermediğimiz, blokaj oluşturduğumuz enerjiler vardır. Hangi rahatsızlıktan bahsettiğimizin de bir önemi yok aslında. Çünkü bizim için başlangıç noktasını anlamak çok değerli. Bitiş noktasını değil. Sende tezahür eden rahatsızlıktan çok buna sebep olmuş olan o kalıpların, kendinle ilgili görüşlerin ve kendine saklamak zorunda kaldığın kendi benliğin. Sustuğun ya da susturulduğun zamanlardan da bahsetmiyorum aslında. Onlara belki daha sonra değiniriz. Ben şu anda senin kendin olarak dışarıda her türlü ilişkinde nasıl bir kapana kısıldığını, kendin gibi davranamadığını ve özellikle de farklı farklı ortamlara girdikçe daha da kendinden uzaklaşacak, içinde bazı çelişkiler yaratacak maskeler taktığını konuşuyorum. Sen de kendini bazen birçok maskenin arasında kaybolmuş hissediyor musun? Ne zaman bana iyileşmeye dair soru sorulsa ilk sorum şu olur. Kendin için mi soruyorsun bu soruyu, bir başkası için mi? Çünkü bir başkası için iyileşme istediğimiz zaman önemli olan iki unsura çok dikkat etmemiz lazım. Birincisi, diğer kişinin, senin şifaya ulaşmasını arzuladığın kişinin bulunduğu durumdan haberi var mı? Bu ister daha karanlık bir bunalım gibi daha duygusal dünyasında yaşadığı şeyler olsun, ister fiziksel rahatsızlıkları olsun. Önemli olan o kişinin bulunduğu yerden rahatsız olmaya başlaması ve kendisinin bunu fark etmesi. Yani sen tabiri caizse uyuyan birisini o istemedikçe uyandıramazsın. Yine bir başkasıyla ilgili böyle bir talep geldiğinde ikinci sorum da şu olur. Peki o fark etti, uyandı. Bulunduğu rahatsızlığın, bulunduğu durumun aslında onun faydasına olmadığını gördü. Değişmeye gönüllü mü? Bunu iyileştirmek istiyor mu? Çünkü eğer bir başkası için bir şey istiyorsan ve o aslında bunu dönüştürmek istemiyorsa muhakkak yan kazançları vardır. Farkında olsun ya da olmasın ki çoğu zaman farkında olmaz. O yüzden kesinlikle başkalarını bulundukları durumdan dolayı yargılamak da bize düşmez. Mesela diyebilirsin ki annem çok rahatsız ve şöyle şöyle bir hastalığı var. Belinden ya da belki birazcık dediğim gibi kaygılarından.
Bu soruyu ilk sorarken şunu görmen lazım. Annen bununla ilgili ne düşünüyor? Kendi de çok şikayet ediyor ve farkında aslında iyileşmek istiyor dediğin zaman da şu soruyu sorarım. Bundan iyileşmek için hangi adımları atmaya hazır? Neyi dönüştürmeye hazır? Yoksa sadece aslında bununla ilgili söylenirken içinde bulunmuş olduğu ortamdan yan faydalar mı elde ediyor? Ne gibi? Yarattığı dramanın içerisinden ilgi çekmek gibi. Ancak o zaman anlaşıldığını düşünmek gibi. beş dakika dinlenmeye ihtiyacı varsa bir tek belini bahane ettiğinde bu dinlenme hakkının kendisine verilmesi gibi. Veya kendisini anlatmaya çalıştığı her an bastırıldığı, susturulduğu için konuşabildiği tek alanın bu alan olması gibi. Şimdi diyebilirsin ki olur mu ya, biz onu dinliyoruz. Gerçekten söylemek istediklerini duyuyor musun? Gerçekten yanında olmasını istediği gibi özgürce kendisini ifade edebiliyor mu? Daha bu soruları cevaplamadan birisine iyilik yapmak için onun hayatına karışıp onu iyileştirmeye çalışmak, ona şifa aramak acaba ne kadar doğru bir başlangıç noktası? Yani iyileşmeye ihtiyacı olduğunu düşündüğün kişinin önce bunu kendisinin fark etmesi, sonra da bundan kendisinin özgürleşmek istemesi gerekir. E o zaman bu videoda burada biter mi diyoruz? Hayır. Gelelim sana. Çünkü etrafında ne görüyor olursan ol, bunların her biri senin içinde bir şeylerin yansımasıdır. Dolayısıyla rahatsızlanan annen, baban, yakınların da gördüğün tüm hikayeler de senin bilincinde bazı farkındalıklar oluşturmak için oluşur. Sen onları nasıl algılıyorsun? Senin hikayende bunların yerine. Sende ne var ne yok? Kendini bazen bir karanlığın dibinde gibi hissediyor musun? Ya da bedensel olarak kendini yokladığın zaman da iyi gitmeyen bir şeylerin mesajını veriyor mu ısrarla vücudun sana? Ve dinlemediğin zamanlar oluyor mu bu mesajları? İşte orada buna uyanmak için niyetli olabilir misin? Bunu duymak ve adım atmak için. İkinci soru senin için de geçerli. Sen bununla yaşarken hangi hikayeleri etrafına anlatarak bunlardan ilgi alıyorsun, alaka alıyorsun? Ne zaman seni birilerinin anlaması için drama anlatmadan doğrudan net bir şekilde ihtiyaçlarını konuşabildin? Bu ikincil kazançlara bakarak aslında içeride neler olduğunu anlayabilirsin. İşte ta videonun başında konuştuğumuz konuya geliyoruz. Sen kimsin? Kendi alanında enerjinin akışına ne kadar özgürce izin veriyorsun?
Bulunduğun her ortamda düşüncelerini, fikirlerini rahatlıkla ifade edebiliyor musun? Kendin gibi davranabiliyor musun? En azından bunu bastırmak zorunda kaldığında bunu bastırdığının farkında olabilir misin? Çünkü biliyor musun? Evet, bazı durumlarda gerçekten de kendimiz gibi davranamayız. O andaki sosyal ortam, o andaki kurallar bazen bunlar için bize esneklik sağlamaz. Ama en azından hey, içimdeki ben, ne yaptığımın farkındayım, seni yok saymıyorum şimdilik diyebiliyor musun? Başkaları ne der diye kendi alanını bloklama ama sen de başkalarını yargılamayı bırak. Çünkü burada düzende her şey aslında bir döngüye sahiptir. Sende olan başkasına, başkasında gördüğün sana. Bazı insanlar vardır, cıvıl cıvıl kahkahalarıyla şenlendirir ve aslında etrafında kimin olduğunu önemsemez. Kendisi gibi yaşamaya devam eder. Tabii kendim olacağım derken etrafını kırıp dökmekten de bahsetmiyorum. Tüm parçalarınla, sana ait olan her şeyle tam ve bütün olurken hala yaşamda çok nazik bir şekilde hareket etmeyi başarabilirsin. Bir hekimden duymuştum. Demişti ki, biliyor musun, herhangi bir yiyeceğin zehirli ya da zararlı olmasının ne kadar önemi var? Şununla anlatayım. Seni düşünceden daha hızlı bir şekilde zehirleyebilecek hiçbir ilaç ya da hiçbir gıda yoktur. Düşünsene, gerçekten de hoşlandığın birisini gördüğünde karnına giren krampı saniyeler içerisinde yaşarsın. Ya da çok kalabalık bir yerde yapacağın sunum için o anda karnında gene ağrıların oluşmasını da. İşte o yüzden düşüncelerimiz bizi en hızlı etkileyen şifa ya da zehir olabilirler. Bir diğer nörobilim dersinde de bizim yıllarca çalıştığımız şifaya dair tüm yöntemlerde duyduğumuz şeyi bir bilim insanının ağzından duymak inanılmaz hoşuma gitmişti. Seni hiçbir hekim, hiçbir doktor iyileştirmiyor aslında. Seni iyileştirmeye başlayan şey kendi beyninde yaratmış olduğun yeni döngü ve inançların. Öyleyse kendi içindeki şifacıyla buluşmaya başla önce. Sen sana nasıl şifa verebiliyorsun? Tabii ki diğer her yöntem çok değerli. Ben de onların uygulayıcılarından birisiyim. Ama bil ki hiç kimse sende olanı senin iznin dışında açığa çıkaramaz. O yüzden de iyileşmeye hep holistik bakmaktan yanayım. Sen kendinle çalış, başka fasilitatörlerle, uygulayıcılarla çalış, tıp hekimleriyle çalış ama bil ki bunun başlangıç noktası senin inancın.
Ve son olarak herkes bir şifacıdır. Kimi bazen konuşarak şifa verir, kimi sadece yanında olup dinleyerek. Kimi elini omzuna atar sana o anda şifa verir, kimi sana çok güzel bir fikir vererek, ilham vererek. Sen de o yüzden bir bak bakalım, etrafına katkıda bulunmak istersen kimlere hangi dokunuşunla şifacı olabilirsin? Çok sevdiğim bir parktan sohbet tadında bir video olsun istedim. Umarım sana da katkısı olur. Lütfen eğer soruların varsa ya da şu konularda da video yapar mısın dersen bana Instagram'dan ulaş ya da yorumlara yaz. Seve seve yapmak isterim. Sen de sevgiyle kal.